Medeniyet, gezegenimize özgü bir medeniyet olarak tanımlanmakta ve bu seviyenin belirleyici özellikleri hakkında derinlemesine bilgiler paylaşılmaktadır. Özellikle bu seviyeye ulaşmamızın yaklaşık 100 yıl içinde gerçekleşeceği öngörülmektedir. Öte yandan, tip 2 medeniyet, yıldızları manipüle edebilen bir yapı olarak tanımlanıyor. Bu gelişimin sağladığı avantajlardan biri ölümsüzlük arayışı, diğeri ise büyük felaketlerden kurtulabilme yeteneğidir. Bu noktada, insanlık için büyük kapılar açabilir. Ancak bu geçiş süreci mevcut şiddet ve toplumsal gerilimlerle sarmalanmış durumda. Nükleer ve biyolojik silahların varlığı, insanlığın hayatını yok etme potansiyelini taşımakta ve bu da büyük bir tehlike unsurudur. İngilizce, günümüzde bilim, teknoloji ve iş dünyasında evrensel bir iletişim aracı haline gelmiştir. Bu durum, herkesin İngilizce konuşarak küresel bir etkileşim içinde olmasını sağlamaktadır ve bu da günümüz dünyasında önemli bir dinamizmin kapılarını açmaktadır. Aynı zamanda, Avrupa Birliği, geçmişteki savaşların yarattığı yıkımın ardından ülkelerin bir araya gelerek oluşturduğu yeni bir ekonomik birliği simgelemektedir. Bu durum, tip 1 ekonominin başlangıcını temsil etmekte ve Avrupa'nın geleceğine dair umut ışığı sunmaktadır. Spor, gezegenimizdeki kültürel birliği pekiştiren önemli bir unsurdur. Olimpiyatlar ve futbol gibi etkinlikler, tüm dünyayı bir araya getiren bir ritüel oluşturmakta ve bu bağlamda küresel vatandaşlık duygusunu geliştirmektedir. Tek tip bir medeniyetin gelişimi, insanlığın karşılaştığı büyük bir sınav olarak şekillenmektedir. Bu süreçte, bilimsel ilerlemeler ve hoşgörünün önemi giderek artış göstermektedir. Dikkatli değerlendirmelerle, bu durum insanlığın geleceği için sonuçlar doğurabilir. Uzayda zeki yaşam arayışımız, diğer medeniyetlerin gelişim süreçlerini sorgulamamıza vesile olmaktadır. Belki de birçok medeniyet, yok olma riskiyle karşı karşıya kalmış ve bu da bizim varoluş mücadelemizi derinleştirmiştir. Son olarak, medeniyetlerin evrimsel süreçleri, toplumsal değerlerin ve bilimsel düşüncenin önemini sürekli olarak vurgulamaktadır. Bu kapsamda, dünya dışı yaşamın olmaması, insanlık için dikkat çekici bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır.